Tam da şu anda bakalım aklınızdaki kişinin enerjisi ne durumda? Yani şu an ne hissediyor? Enerjisi ne durumda? Şöyle şuradan tek kart alacağım. Evet, çok da güzel geldi. Hatta şöyle bırakayım. İlkbaharın ruhu olarak geldi ve bir canlanmadan bahseder arkadaşlar burası. Ekilmiş tohumlar filizleniyor, umutlar çiçek açıyor, canlandığını ve yenilendiğini hisset. İlkbaharın ruhu seni tazeliyor. Arkadaşlar ilişkinizde, aşkınızda, birlikteliğinizde çok güzel, yeni yeni e, canlanan, tazelenen, e, farkındalıkla birlikte tekrar yeniden umutla e, kendisini gösterecek olan güzel bir enerji akışı e, aktif olacakmış. Her birinize şifa olsun, aşkla olsun.